Adisebaba.
Kırmızı ayakkabılar. Bir zamanlar uzak diyarlarda sevimli mi sevimli Karen adında bir kız yaşarmış. Annesiyle beraber küçücük bir evde yaşayan Karen çok mutlu bir kızmış. Merak ettiği her şeyi annesine sorarmış.
Anne, gökyüzündeki bu parlak ışıklar nedir?
Onlar birer yıldız Karen. Yeryüzünde artık göremediğimiz herkes birer yıldıza dönüşür. Ve böyle parlar.
Karen'ın sadece bir tanecik oyuncağı, bir tanecik elbisesi ve sokakta giydiği bir çift tahta terliği varmış. Annesinin ona yaptığı tahta terlikler ayaklarını çok acıtırmış. Bir süre sonra Karen'ın annesi çok hastalanmış. Karen annesine ilaç almak için şehre indiğinde yol kenarında kutu içinde bir çift kırmızı ayakkabı bulmuş. Ayakkabılar öyle güzel parlıyormuş ki Karen dayanamamış ve ayakkabıları da alıp evine gitmiş.
Anneciğim bak, bunları yol kenarında buldum. Çok güzel değil mi? Tam bana göre. <laughs>
Bunlar bir başkasına ait olabilir Karen. Hemen götürüp aldığın yere bırakmalısın.
Ama sahibi olsaydı bunları kutuyla oraya bırakmazdı ki.
Belki de sahibi fark etmeden düşürmüştür.
Düşürmeseydi o zaman. Bunları ben buldum. Artık benim ayakkabılarım oldular.
Yavrum, beni iyi dinle. Şu an sana yeni ayakkabılar alamayabilirim, evet. Ama sırf bu yüzden de başkasına ait bir ayakkabıyı giymeni istemem. Lütfen inatçılık yapma ve bu kırmızı ayakkabıları giymeyeceğine söz ver.
Karen üzülerek kırmızı ayakkabıları giymeyeceğine dair annesine söz vermiş ve onları yatağının altına saklamış. Aradan aylar geçmiş. Karen bir gün eve geldiğinde annesini yatağında görememiş. O an annesinin de artık gökyüzünde parlak bir yıldız olduğunu anlamış. Ertesi gün annesinin cenazesine giderken Karen o kırmızı ayakkabıları giymiş. Cenazeye gelenler Karen'ın ayakkabılarından gözlerini alamamışlar. Ancak Karen bu durumu umursamamış. Çünkü ayakkabılarını çok seviyormuş. Tam o sırada mezarlığın önünden iyi kalpli yaşlı bir kadın geçiyormuş. Küçük kızın kimsesiz kaldığını öğrenen bu yaşlı kadın onu evlat edinmek istemiş.
Benimle gel güzel kızım. Büyüdüğünde başarılı ve güzel biri olman için elimden gelen her şeyi yapacağım.
O günden sonra Karen, yaşlı kadınla beraber yaşamaya başlamış.
Karen, annenin cenazesinden beri bu ayakkabıları giyiyorsun. Onları artık çıkarman gerek. Çok kirlenmişler.
Hayır, ben kırmızı ayakkabılarımı çok seviyorum.
Ah Karen, bu kadar inatçı olma. Hadi değiştir ayakkabılarını. Ben sana daha güzelini alırım, söz.
Karen, ona karşı bir sürü iyilik yapan yaşlı kadını kıramamış. Sonunda kırmızı ayakkabılarını çıkarıp çöpe atmış. Günler günleri kovalamış. Yeni odasında yeni elbiseleri ve oyuncaklarıyla oynayan Karen'a yaşlı kadın bir çift yeni ayakkabı almış. Ama Karen bu ayakkabıları hiç sevmemiş.
Ama bunlar mavi renk ayakkabı. Çok çirkin. Hiç sevmedim.
Karen kırmızı ayakkabılarını çok özlüyormuş. Aradan yıllar geçmiş. Karen genç ve güzel bir kız olmuş. Fakat inatçı tavrı hiç değişmemiş.
Ben bunu giymem. Çok kötü.
Ama ben bunu senin için örmüştüm.
Ben bu yemeği asla yemem. Bana patates kızartması yap.
Bir lokmacık alsaydın bari yavrum.
Karen karnını doyurmadan sofradan kalkınca yaşlı kadın çok üzülmüş. Onun için patates kızartması yapıp odasına kadar götürmüş. Karen ise o sırada artık ayağına küçük gelen mavi ayakkabılarını çıkarıyormuş.
Gördün mü? Bak her şey küçük geliyor. Artık büyüdüm.
Peki, gel o halde sana yeni kıyafetler ve ayakkabı alalım.
Bunun üzerine yaşlı kadın ve Karen mağazaya gitmişler.
<gasps> Çocukluğumdaki ayakkabılarım. Kesinlikle benim olmalılar. Bunları alalım.
Karen, kırmızı ayakkabılardan vazgeç artık. Bir cenazeye katılacak olursan bunları giyemezsin. Saygısızlık olur. Sana sadece bir çift ayakkabı alabilirim. Hadi şu siyah olanları satın alıp eve dönelim. Çok yoruldum, ayaklarım ağrıyor.
Bana ne? Eğer iki ayakkabıyı da almazsam bundan böyle her yere yalın ayak yürürüm.
Ah kızım ah, keşke bu kadar inatçı olmasan.
Yaşlı kadın Karen'a iki ayakkabıyı birden alınca tüm parası bitmiş. Bu yüzden de eve kadar yürüyerek gitmişler. Yaşlı kadının ayakları yol boyunca çok ağrımış. Hatta üzüntüden gözyaşlarını tutamamış. Karen ise yaşlı kadını ardında bırakıp yeni kırmızı ayakkabılarıyla ondan önce eve varmış. Günlerden bir gün yaşlı kadın Karen'a kasabadaki bir cenazeye katılmaları gerektiğini söylemiş.
Karen, mutlaka siyah ayakkabılarını giy. Yoksa cenazeye saygısızlık olur.
Karen odasında duran siyah ayakkabılara bakmış. Bir de kırmızı parlak olanlara. Dayanamayıp kırmızı ayakkabıları giymiş. Evden çıkarken de üzerini eteğiyle kapatmış. Böylece yaşlı kadın ayakkabıları görmemiş. Ancak cenazede herkes Karen'ın ayakkabılarına dikkat kesilmiş. Çünkü eteğinin altından parıl parıl parlıyorlarmış. Kendi aralarında Karen'ın cenazede kırmızı ayakkabı giymesini konuşup onu ayıplamışlar. Söylenenler yaşlı kadının kulağına gelince kadın çok sinirlenmiş.
Sana söylediğim şeyi dinlememişsin ve yine kırmızı ayakkabıları giymişsin. Çok inatçısın Karen. Artık bu huyundan vazgeç.
O sırada yanlarından geçen yakışıklı ve genç bir lord, Karen'ın güzelliğinden çok etkilenmiş. Yanına gelip ayaklarına kapanmış ve ona iltifatlar yağdırmış.
Ne kadar da güzelsiniz. Bu güzel ayakkabılar içinde çok da narinsiniz.
Ah, lordum, beni utandırıyorsunuz.
Çok iyi bir dansçı olmalısınız. Sizi bu akşam saraydaki dans gecesine davet ediyorum. Lütfen gelin.
Lord'un bu güzel teklifinin karşısında Karen sevinçle dans etmeye başlamış. Ancak bir süre sonra Karen dans etmesini bir türlü durduramamış.
Aa, ah! Neden ayaklarımı durduramıyorum? Ne oluyor böyle?
Karen dans ederek yaşlı kadın ve Lord'un yanından uzaklaşmaya başlamış.
Karen, geri dön.
Lord bir süre Karen'ın peşinden koşsa da onu kaybetmiş. Karen'ın kırmızı ayakkabıları Karen'dan daha inatçı çıkmış. Onu 3 gün 3 gece dans ede ede dağ tepe dolaştırmış. Karen'ın ayakları öyle acımış ki her adımında çığlıklar atmış.
Aa!
Aa!
Çamura girse de, dikenli iğneler batsa da ayakkabılar dans etmeye devam etmiş.
Yeter artık. Çok yoruldum. Bundan sonra inatçı olmayacağım. Söz veriyorum. Ne olur durun ayakkabılar, durun.
Karen tüm inatçılığından vazgeçeceğini söyledikten sonra kırmızı ayakkabılar ayağından fırlayıvermiş. Karen da yere düşmüş. Çünkü bacakları çok acıyormuş. Ancak kırmızı ayakkabılar hala dans ediyormuş. Karen yakınında bulduğu bir sopa yardımıyla ayağa kalkıp eve kadar acı çeke çeke yürümüş. Evini gördüğünde mutluluktan ağlamaya başlamış. Yaşlı kadın onu kapıda karşılamış. Birbirlerine sarılmışlar.
Çok inatçı bir kızdım biliyorum. Ama artık öyle olmayacağıma söz veriyorum.
Karen inatçılığından vazgeçtikten sonra artık her şey daha iyiye gitmeye başlamış. Bir gün hiç beklemediği bir anda kapı çalmış. Gelen genç ve yakışıklı lordmuş.
Ah güzel kız, dans gecesi sizi sarayda göremedim. Tüm şehirde sizi aradım.
Karen genç ve yakışıklı lordu görünce sevinçten havalara uçmuş. O gün Lord ve Karen'ın aşklarının başladığı gün olmuş. İnatçılığı geride bırakan Karen mutlu ve huzur dolu bir hayat yaşamış. Uzak diyarların birinde üç kızıyla birlikte yaşayan yaşlı bir kadın varmış. Kızlarından en büyüğü tek gözlü, ortancası üç gözlü ve en küçükleri ise iki gözlüymüş. Anneleri yaşlı kadın en çok tek gözlü ve üç gözlü kızlarını severmiş. Onlar ne isterse yapar, bir dediğini iki etmezmiş. Annesi ve kardeşleri iki gözlü kızın hiçbir işe yaramaz ve beceriksiz olduğunu düşünürlermiş. Bu yüzden bütün ev işlerini ona yaptırır, hatta akşam yemeğinde sofralarına bile davet etmezlermiş.
Anne, iki göz bizimle bu masada yemek yemeyi hak etmiyor.
Çünkü o hiçbir işi doğru düzgün yapamıyor.
Ama ben...
Bunun üzerine anne iki gözlü kızını masadan kovmuş. Kızcağız ancak herkes sofradan kalktıktan sonra masada arta kalan yemeklerle karnını doyurmuş. Oysa o çok iyi kalpli ve yardımsever biriymiş.
Günlerden bir gün tek gözlü ve üç gözlü ablaları iki gözlü kızın yanına gelmişler. Ona hakaretler edip kirli çamaşırlarını da üzerine atmışlar.
Bu çamaşırları güzel yıkamamışsın. Bir daha yıka.
İki göz ağlayarak evden çıkmış. Çamaşırları yeniden yıkamak için bir su kenarına gitmiş.
<laughs> Kardeşlerim neden bana böyle davranıyor? Neden? <laughs>
İki göz hüngür hüngür ağlarken karşısında bir peri belirmiş. Peri ışıl ışıl parlayan kıyafetleriyle iki gözlü kızın gözlerini kamaştırmış ama yüzünü ondan gizli tutmuş.
Neden ağlıyorsun iki gözlü güzel kız?
Evin en küçüğü olduğum için annem ve kız kardeşlerim benim hiçbir işe yaramadığımı söylüyorlar. Ve benden nefret ediyorlar. Sadece onların yemek artıklarıyla karnımı doyuruyorum. <laughs>
Üzülme güzel kız. Bak senin için bir hediyem var. Bu bir sihirli değnek. Eğer bir dilek dileyip değneği 3 kez sallarsan o isteğin gerçekleşecektir.
İki göz dilek tutup elindeki değneği hemen oracıkta üç kez sallayınca bir yemek masası çıkmış ortaya. Masanın üzeri ise lezzetli yemeklerle doluymuş.
Şu yemeklere bak. Hepsi de sıcacık ve tazecik.
Günlerdir karnı aç olan iki göz masadaki yemeklerden hapur hupur yemeye başlamış.
Yemeğin bittiğinde değneği sadece 2 kez sallaman yeterli iki gözlü güzel kız. Unutma, sadece 2 kez.
Peri yüzünü göstermeden ortalıktan kayboluvermiş. İki gözlü kız karnını bir güzel doyurduktan sonra değneği iki kez sallamış. Ve masa yok olup gitmiş.
Oh, sonunda doydum. Çok mutluyum. Ama bu değneği kardeşlerim ve annemden saklamam gerek. Yoksa beni mahvederler.
İki gözlü kız değneği bir baston gibi kullanarak eve dönmüş. Masadaki artık yemekler gözüne çarpmış ama karnı tok olduğu için onları yememiş. İki göz bastonunu alıp her gün tekrar dışarı çıkmış. Su kenarına gidip değneğini sallamış ve istediği kadar yemek yiyip karnını doyurmuş.
Fakat bir gün eve döndüğünde ablaları tek göz ve üç göz, küçük kardeşleri iki gözde bir değişiklik olduğunu fark etmişler.
İki göz neden her dışarı çıkıp döndüğünde ağzı kulaklarına varana dek gülüyor?
Ona bıraktığımız yemek artıklarını da yemiyor.
Ertesi gün kıskanç kardeşler iki göz dışarı çıkınca onu takip etmek için peşinden gitmişler. Bir süre geçtikten sonra iki göz su kenarına varmış. Bir dilek dilemiş ve kardeşlerin baston sandığı değneğini üç kez sallayınca ortaya leziz yemeklerle dolu bir masa çıkmış. Bunu gören kız kardeşler büyük şaşkınlığa uğramışlar.
Demek karnını her gün böyle lezzetli yiyeceklerle doyuruyor.
Ve bizimle de paylaşmıyor.
Tek göz ve üç göz koşarak eve gitmişler. Gördüklerini tek tek annelerine anlatmışlar. Anne duyduklarına inanamamış ve çok sinirlenmiş. İki göz eve dönmeden önce herkes bir kenara saklanmış. Kız eve girer girmez annesi karşısına çıkıp elindeki bastonu almış ve onu çat diye kırıvermiş.
<gasps> Olamaz! Bunu neden yaptın?
Bizler evde aç aç otururken sen o küçücük miden için ziyafet çekiyordun. Artık bu evde sana yemek yok.
İki göz o kadar üzülmüş ki kırılan değnek parçalarını da alıp ağlayarak dışarı çıkmış. O sırada gizemli iyi peri yeniden karşısında belirmiş.
Ağlama iki gözlü güzel kız. Değneğin parçalarını al ve ay ışığının altına göm. Göreceğin sürprizde yeniden güleceksin.
Gizemli peri iki göz onun yüzünü göremeden ortadan kayboluvermiş. O da perinin söylediğini yapmış. Ertesi gün değnek parçalarını gömdüğü yerde gümüş yapraklı altın meyveli bir ağaç büyümüş. O kadar heybetli ve parlakmış ki herkes bu ağacı görebiliyormuş. İki gözün annesi ve kardeşleri hemen ağacın yanına gidip ondan biraz meyve toplamak istemişler. Fakat kardeşler ne zaman ellerini meyveye uzatsalar ağaç dallarını yukarı kaldırıyormuş. Bunu gören iki göz hemen yanlarına gelmiş.
Belki ben bir meyve koparabilirim bu güzel ağaçtan.
Biz bile almayı başaramadık. Sen nasıl başaracaksın?
İki Göz kollarını ağaca doğru uzatmış.
Biraz meyve, biraz da neşe ver bana parıltı ağacı.
Güzel sözlerin ardından meyveyi kolayca alması için ağaç dallarını iki gözün önüne eğmiş. İki Göz meyvenin birazını anne ve kardeşlerine vermek istese de onlar kıskançlıktan çılgına dönmüşler.
Biz de meyve alabiliriz. Bak şimdi. Biraz meyve, biraz da neşe ver bana parıltı ağacı.
Biraz meyve, biraz da neşe ver bana parıltı ağacı.
Ağaç tek gözün ve üç gözün söylediklerine karşılık hiçbir şey vermemiş.
Nasıl oluyor da bu ağaç sadece iki gözün emrine itaat ediyor?
O sırada atıyla dört nala yakışıklı bir şövalye yaklaşmak üzereymiş yanlarına.
Hemen defol buradan iki göz, çalılıkların arkasına gizlen. Bu bencilliğinle bizi utandırma.
Zavallı iki göz kucağında meyvelerle çalılıkların arkasına gizlenivermiş. Şövalye gümüş yapraklı altın meyveli ağacın yakınına gelince hayranlıkla baka kalmış.
Bu ihtişamlı ağacın sahibi eğer bana gümüş bir dal verirse onu dünyanın en mutlu insanı yapacağım.
Bu ağacın sahibi biziz efendim.
Ben size gümüş bir dal verebilirim.
Tek göz ve üç göz ağaçtan bir dal koparabilmek için zıplamışlar, zıplamışlar ama nafile. Bir yaprağa bile dokunamamışlar.
Bu ağaç bize ait demiştiniz. O halde niçin bir tanecik meyve bile koparamıyorsunuz ondan?
İki göz topladığı meyvelerden şövalyeye vermek istese de buna cesaret edememiş ve ağlamaya başlamış. O sırada gizemli peri belirmiş yeniden.
İki gözlü güzel kız, ağacın yaprağını al ve kalbine koy. Sonra hiç korkmadan şövalyenin karşısına çık.
İki gözlü kız perinin dediğini yapmış ve üzerindeki yıpranmış kıyafet parlak, ışıl ışıl bir elbiseye dönüşmüş. Hemen saklandığı çalılıktan çıkıp kucağındaki meyvelerle şövalyenin karşısına çıkmış. Şövalye iki gözün güzelliği karşısında büyülenmiş, gözlerini ondan alamamış.
Ben size altın meyveli, gümüş bir dal verebilirim efendim.
Seni dünyanın en mutlu insanı yapmak istiyorum güzel gözlü kız. Benimle evlenir misin?
İki Göz şövalyenin teklifini hemen oracıkta kabul etmiş ve birbirlerine sarılmışlar. Bunları gören kıskanç kardeşler ve annesi ise iki gözden özür dilemişler.
Bizden küçük olduğun için seni beceriksiz sandık ve sana hep kötü davrandık.
Ama sen iyi niyetli ve güzel kalpli birisin. Özür dileriz kardeşim.
İki Göz kardeşlerini ve annesini affetmiş.
Gümüş ağaç artık sizin. Ondan dilediğiniz kadar meyve alabilirsiniz. Bu hayatta herkes mutlu olmayı hak eder.
İki gözün bu güzel sözlerinin ardından gizemli peri gümüş yapraklı ağacın tepesinde belirivermiş ve yüzünü ona ilk kez göstermiş. İki Göz perinin üç gözlü olduğunu görünce çok şaşırmış ve insanların her ne kadar birbirlerinden farklı görünseler de iyilik yapmak için yalnızca iyi bir kalbe sahip olmalarının yeterli olduğunu anlamış. Ardından iki göz ve şövalye ata binip sonsuz mutluluğa koşmuş.